İki tane keskin Faruk.
Ne oluyor lan?
Faruk keskin.
Faruk iki tane keskin.
Merhaba, ben Faruk.
Bir.
Bu şeyi nereden değiştirecektik ya bunu?
Lan buradan al silahı. Bunda yerde silahlar.
Ha tamam.
Faruk adam geldi, bafiledi bizi Faruk.
Ya kardeşim ben bakamıyorum hadi sen niye bakamıyorsun?
Silah alıyordum hacı.
Hadi ben bakamıyorum. E ben de silah alıyordum bak. Arkadan biz de arkadan vururuz. Sıkıntı yok. Biz de arkalarız.
İşte bu ya.
Al gene arkalan. Öyle bir şey yani.
Lan senin gagana sıçarım ha. Oo, 3 tane yeni doğanın elinde kaldım vallahi, parçaladılar beni.
Killing spree for the blue team. Killing spree for the blue team. Killing spree for the blue team. Reloading.
Soldan geliyor soldan.
Gülüşün bana oksijen.
Yapma.
Göremezsem delireceğim. Sen bana sokul.
Sağdan soldan üstten arkaya donat.
No mercy. Dead. The blue team is unstoppable.
Oğlum bu niye doldu ya?
Lan keskinden ortaya geçtik öldük ya. Neyse.
Reloading.
Şuradan bir hakemi alak da.
Oto.
Yanlışlıkla başka adam vurdum ya.
Cover me.
Ya.
Adam
Oğlum iki tane adam vuracaksın altı üstü ya. Faruk.
İki tane mi? Vurdum lan, kaç tane adam vurdum keskin oğlum.
Keskinle.
Yeter. Tamam işte vurduk yeter.
Oha.
Ya vurduysan tamam.
Killing spree for the blue team.
Aa! Alican'ın adamımı çaldı.
Tamamladım, çok oldu. İki tamamladık.
Ya şu götü çekin önümden ya, kimin götüyse. Adam önüme geçti, götünü gösteriyor.
Götüyse abi.
Kıçını çek kıçını.
Kimse kimsenin götünü dayamaz.
Bu iki numara kim?
Abi böyle bir şey. Vallahi ben değilim.
Oh my god.
Çık be.
Kanka götüne kurban da çık da adam vurayım.
The blue team is heading to a perfect win. Killing spree for the blue team.
Ay başlayacağım sana da.
Hello.
Oha Meniş abla yine son.
Adam vurmadım, oyun bitti. Benim lan sonuncu herhalde bu sefer.
Değilsin. Ben 12 kill vurmuşum.
Match. Let's go.
Çok iyi abla ya.
First point for the red team.
Şatandıra.
Kill benden
Lan maç vardı. Bir dakika.
ne maçı?
Cover me.
Dur. Bugün müydü yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum. Euroleague maçı
Reloading.
Ne maçı var onu söyle.
vardı ya. Fenerbahçe'nin.
Oo ben de canlı izleyebiliyorum ben onu. Ben canlı izlesem mi acaba?
Hangisini ama?
Bebeğim. Ali Ahmet.
Hepsini. Ben bütün maçları izleyebiliyorum.
Ne IPTV mi var?
Ya da başka.
Oo.
Dead.
Sen kimsin lan bizim adamları? Bir.
Cover me.
Abi böyle bir şey
Oğlum yanlışlıkla
Ya benim
yok ya.
adam vuruyorum.
Nice shot. Reloading.
Bu iki.
Kill.
Bakayım şu şeyden.
bebeğim gel.
Bu üç.
Oha adamı ateş edemedim. Ayıp ya.
Bu dört. Hadi be.
He iyi iyi yarınmış yarın.
Clear.
Oh ulan bir an panik oldum ya.
Yabancıları.
Ah.
Fenerbahçeli misin abi?
Yok canım estağfurullah o kadar da değil.
I need a weapon.
Ne abi?
Baya ben Fenerbahçe'nin yani maydanozu gibi bir
Killing spree for the red team.
Federasyon başkanı.
şeyim ya. Kuru koyuyum ben ya biraz fazla koyuyum öyle söyleyeyim.
Oraya pusmak da öyle olmaz dayı.
Dead. Cover me.
Oh my god. Kim?
Killing spree for the red team.
İyi bana da çıkartıyor ölüyorum. Ay. Çok dehşet oynuyorum ya.
Yaktın beni hain.
Aa,
Çaldın beni benden.
al sana yeni şarkı.
Is in the lead.
Nemrud'un kızı yaktı sinesini felek misali. Mevlam gör bizi,
Hayır.
Reloading.
ocağım sön, nasıl bela.
Cover me!
Lan! Ananı satayım, mermim bitti.
18 mermi.
Bunlar çok pusuyor ya.
Nemrud'un gönlüm yandı sinesini.
Her yerin arkasından çıkıyor ya.
Oo.
Siktir git. İbne orada yat.
Uy vurdum kafasına ölmedi. Şaka gibiyim.
Reloading!
Ay ne nasıl vuruyorum ben ya? Ben neyim böyle ya?
Vay. İş.
Yine mi keder?
Cover me!
Ay vurdum ölmedi.
Abi 500 saniye ya.
No mercy! Reloading!
Hadi. Çıkar kapıyı. Çıkardı.
Nemrud'un
The red team is unstoppable!
Spider. Ha?
Oy arkadan gelmiş.
Oğlum.
Bizim.
Ya.
Mekana girmiş biri. Beyler.
Oğlum bana niye sıkıyorsun?
Mekana girmiş biri.
Mekana adam gelmiş o yüzden.
Killing spree
mekanımıza.
Hop.
for the red team! The red team is unstoppable!
Hadi be vuramadım.
Reloading!
Biz de onları mekana dalarız.
Ben onların mekanda takılıyorum ya. Öldürdüler.
Yes.
Killing spree for the blue team!
Adam var.
Ses var.
Great! You're about to win.
The red team is about to win!
Oo be.
Aga be adam pusmuş. Balkon pusu. Öldü.
Mardinli güzel yarım. İnan sana.
Lan.
Red team, let's go.
Ya.
Bu el oynamayacağım.
Niye, ne oldu?
Küstüm.
The blue team has scored for the first time!
Niye?
Yok be.
Can öyle istemiş.
Ne yapayım? Canım öyle istedi.
Of,
Çıkart be.
Aa, niye bu böyle oldu?
öldüm senin yüzünden.
Kötüye bir şey olmaz, korkma.
Abi bunların hepsi
Aa doğru, sana da bir şey olmuyordu değil mi?
Uy ağzıma vurdu.
<laughs>
Öyle kafayı gösterme dayıcım.
Oh my god. Aman tanrım. Aman tanrım.
Aman tanrım.
Bir şey olmaz.
Aman tanrım. Adam hariç her yeri vurdum ya.
Down!
Bir kere öyle bir sprey yaptım ki adamın bütün vücudunu taradım ama adama değmedi.
Şerefsiz. Yatılır mı öyle?
Çok iyiydi ya.
İyi salladın ha Ziya.
Blue team!
Ya abla ciddiyim bak. Adama o kadar sıktım ki böyle mermiler adamın yanından geçiyor. Oğlum adama vurdum nasıl ölmedi? Şaka ya.
Abi çok abi çok iyi.
Lan burnum kaşındı anasını satayım.
Oha ama orada 5 kişi pusmuşlar.
Abi çok iyi.
Oğlum bu adamlar nasıl ölmüyor ya? Ben vuruyorum ama ölmüyorlar. Şaka gibi adamları 5 defa öldüm ya.
Arkadaşlar adamlar bana saldırıyor. Bir kişi 10 vs.
Lan mermim yok.
<laughs> Bir şey yok.
Abi.
Çok yakın oynuyorlar ya.
Oo. Pompalı var mı ya silahlar arasında? Var. Alın pompalıyı, yakın oynuyorlarsa basın abi.
Ya gençler şu adamlar niye ölmüyor?
Biz pompalı sevmiyoruz.
Pompalı var mı? Yok.
Spree for the red
Aa var. Şimdi adamlara pompalamasyon yapacağım izleyin. Pompalamasyon nasıl vizyon?
Bu benim misyon.
Böyle kafa da çıkarmayacaksın dayı oğlu. Kafayı çıkartırsan vuracağım. Ya işi yarım bırakmayacağım. Abi adama bak beni nereden vurdu ya.
Lan ne oluyor? Oy, iki kişi pompaladım. Benim şarjdan bir çıkarmam lazım çünkü telefon kasıyor.
Ulan onun da peşine gelmiştim ben.
Sabah uyandım çevreme bakındım.
Neredeler?
Hasiktir. Oturttular beni bombaya.
Oha ya. Bizim adama adam
Reloading!
ya. Hep bizim adamın suçu. Adam zannedip sıktım çok.
Bugün aramadım.
Abi adama head atayım. Keşke arasaydı da bir.
Bugün aramadım.
Oy pompaladım bunu da. Daha pompalanmak isteyen var mı?
Oğlum bu ne yapıyor be?
Bunu da pompalayayım, onu da pompalayayım. Aga be onu pompalayamadım canaz.
Şerefsiz.
Spree for the blue team!
Bir dakika gençler salın küçük enişte pompalasın bir dakika.
Hadi beyler biraz biraz toparlanın. Vallahi oynamıyoruz da. En son
Ben pompalıyorum valla. Geldim.
bafilenmeyelim.
Ha vurdum birine. Oy çok kötü vurdular.
Oğlum seni kim vurdu? Hasiktir. Lan siktir git. Abi adam rastgele sıkıyor bana geliyor ya.
Öh be anasını ya.
Böyle bir sıkma şekli de yok.
Oy bir tanesini aldım lan orada.
Oh be.
Expired! Reloading!
Bir dakika.
Buraya gidemiyormuşuz.
Adamlar çok kötü bastı bizim base'i.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Abi şaka mısın ya?
Loser.
Adamlar yenildik.
Yenildik. Yenildik, yenildik.
I need a weapon.
Göstermeyin, pompalayacağım şimdi. Ölmeyin.
Red team victory.
Ölmesi.